Biz kandil gecesinde tesbih namazı kıldık. Ondan sonra da halka içinde oturup dua okuduk. Medet Seyyid Abdülkadir Geylani biiznillah denildi. Bu şirk midir, uygun mudur?
Evet. Önce şirk değildir, onu söyleyeyim. Çünkü biiznillah demiş. Allah'ın izniyle himmet et denmiş orada, yardım et denmiş. Ama bence uygun değildir. Neden uygun değildir? Eğer biri vefat etmişse, öbür tarafa gitmişse, o vazifesini tamamlamıştır. Onun işi dünyada olmaz. Yoktur işi. Yani adam ölmüş gitmişse, ikide bir niye onu oradan buraya çağırmaya davet ediyoruz? Bu doğru değil. O imtihanını evet, kazanmaya çalıştı, gerekeni yapmaya çalıştı. Onunla beraber olanlar da kazanmaya çalıştılar, gittiler. Vazifelerini, kulluklarını, hayatlarını, Allah'ın onlara verdiği imkanı tamamlayıp gittiler. Bizim buradan onları çağırmamız doğru değildir. İş hayattakilerindir. Hayattakilerle Allah işi yapar, hidayeti verir, muhabbeti verir, yardımı da yapar. Diyelim ki biri başka bir Allah dostunu, vefat etmiş bir Allah dostunu yardıma geldiğini görse, gelen o değildir. Onun gönlünde onun muhabbeti olduğu için yaşayan bir Allah dostu ona yardım etmiştir. Onun suretinde ona yardım etmiştir. Onun gönlündeki ona olan muhabbetinden dolayı. O da onu öyle zanneder. Asla böyle bir şey mümkün değildir. Yani biri vefat etmiş, öbür tarafa gitmişse o vazifesini tamamlamıştır. Arada bir berzah vardır, geriye dönüş mümkün değildir çünkü. Görebilir, seyredebilir, bakabilir. Allah bu şekilde izin verir ama imtihanı yaşayan, yaşayanlardır. Birbirine yardım edecek olanlar da yaşayanlardır, hayatta olanlardır. Yardımı böyle yapar. Ama biri bütün Allah dostlarını çağırabilir. Gönül itibariyle davet edebilir. Peygamberleri de davet edebilir. Bu bir gönül halidir. Bu manevi bir haldir. Gelmeleri gerekmiyor. <coughs> Ya da gelip müdahale etmeleri gerekmiyor. Bir tek bu kimin için geçerlidir? Bir tek bu Resulullah Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam için geçerlidir. Neden geçerlidir? Çünkü o kıyamete kadar peygamberdir. Kıyamete kadar. Dolayısıyla kıyamete kadar da manevi olarak her bir kendisine iman etmiş veya iman etmemiş ümmetiyle birebir beraber olma hali vardır. Bu da manevi bir hal. Bunu Allah vermiş. Çünkü o kıyamete kadar bütün insanlığa gönderilmiş peygamber olduğu için.
Sonra işi diğerleriyle yapar. Evet, işin başında o vardır ama işi yaşayanlarla yapar. Vefat etmişse evet, bu durumda vazifesini tamamlamıştır. İş diğerlerinindir. Niye diğerleri vazifesini yapmıyor mu ki onlar gelip onların işini yapsınlar? Bu durumda yaşayanlar vazifesini yapmıyor manasındadır. Ya da bir daha onun gibi biri gelmiyor demektir bu. Bu doğru değildir. Evet, onun gibisi elbette ki gelecek ama herkes de kendisidir. Kimse kimse değildir. Kimse kimsenin makamında da oturmuyor. Ne kadar kamil manada kulluğunu yaptı veya vazifesini yaptı, irşat vazifesini yaptıysa o kadar kamildir. Arada fark gözetmek doğru değildir. Nasıl ki peygamberler arasında fark gözetilmiyorsa, buna beraber derece itibariyle farkları varsa, mürşid-i kamiller de böyledir. Kıyamete kadar da bu böyledir. Doğru anlamak gerekiyor. Evet, inşallah anlaşılmıştır.